Yolum var dört saat. Ben vereyim röportaj şeyi açıklama.
Şu, şu şey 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 değil.
Ama benlik bir problem değil. Ben burada beklemiyorum onları sökecekler diye. Benim yola gideceğim abi.
Şöyle yapayım hocam. İki dakikanı hemen alayım canım hocam.
Abi gelmem bir daha gidersen.
Hayır yok. Sıkıntı yok hocam.
Ama abi iyi de ben bir tane pankart bekleyeceğim. Başlayın abi, ben yapıp giderim abi.
Ee,
dört saat yolum var benim.
kurban olayım hocam. Bir dakika hocam.
Ama
Bir dakika kurban oldum hocam. Tamam. Canım hocam. Söyledik daha önce. Yayıncı kuruluş sormuşsa söyle de. Ee, yani
Aziz Bey. Aziz Bey.
ya şöyle bir görüntü almak için şey yapsanız yeter abi. Abi kamerayı ayarlarsanız ona göre arkadaşlar sizden rica ediyorum. Hocam çok sağ olun hocam.
siz de sağ olun.
Allah razı olsun.
Sizden de estağfurullah.
Tamam yeter. Tamam hocam.
Düz olmadı yalnız.
Ha?
Düz olmadı, çok yamuk.
Bir dakika bekle tamam. Bir dakika.
Tamam tamam.
Böyle mi? Aha Aziz Bey. Dur hocam dur dur öyle değil öyle değil. Tam temas yok dur.
Yapıştırın da arkadan düşmesin.
Müsaade et müsaade et.
Ekran şey olmasın. İyi yapıştır da.
Böyle mi arkadaşlar?
Canlı yerim hocam.
İyi iyi.
Tamam.
Estağfurullah, görüşürüz.
Hazır mıyız? Hocam başlayabilirsiniz.
Öncelikle başlayamadık.
Aziz Bey gel gel.
Yok bir şey.
Bir dakika bir dakika.
Abi ne yapayım şimdi, ben onun bekliyorum.
Bir dakika hocam hocam hocam
Gidiyorum vallahi.
Tamam tamam hocam.
hocam kusura bakmayın. Tamam tamam yapıştırıyorum yapıştırıyorum.
Kurban olayım tamam.
Oo.
Canlı hocam tamam. Arkadaşlar çocuk düşer.
Abi ne kadar önemi var? Bu ne oluyor bu olmayınca anlamadım yani ya.
Tuzla Spor şeyi platformu hazırlamadığı için ev sahibi takım ceza şeyi.
Abi öyle tutabilirsiniz.
He?
Öyle tutabilirsiniz arkada.
Ama o zaman bu işleri öğrensinler. Biz, ben, ben şimdi Tuzla
Görünmüyorsunuz zaten.
Göremiyor muyuz? Tamam tamam ben
Spor ceza yemesin diye bekleyeceğim ve
Yok.
tutuyorum.
O şekil tutabilirsiniz.
o bekler mi beni acaba?
Yok çok gelme.
Dur dur.
Köşede dur.
Tamam bir saniye.
Tamam geç köşede dur Ayhan.
Tamam tamam.
Tamam. Bu şekil tutabilirsiniz.
Tamam hocam.
Tamam.
Tamam hocam. Tamam hocam. Özür.
Hocam başlayabilirsiniz.
Ya böyle de çok ayıp ya. Kusura bakmayın.
Yok hocam görünmüyor görünmüyor.
Ya kusura.
Buyurun hocam buyurun.
Estağfurullah yok yok sıkıntı yok.